Herkese merhaba dikiş sınıfından. Drapaj kalıbı nasıl çıkarılır? Drapaj modelimiz kalıba nasıl aktarılır? Bu videoda bunu öğreneceğiz. Videomuzda bize Semra Hanım eşlik edecek. Kendisi ustalık sınavına hazırlanırken bu videoyu birlikte çektik. Sizler de bu videoyu izleyerek drapaj kalıbı oluşturabilirsiniz. Ancak sadece izlemek size yetmeyecektir. İzlediklerinizi mutlaka uygulamanız gerekiyor. İki tane drapaj modeli göreceksiniz bu videoda. Birinin kalıbını çıkaracağız. İlk önce tabii ki drapaj kalıbımızı hazırlamamız gerekiyor. Drapaj eğitimleriyle ilgili videolarımı aşağıya oynatma listelerine bırakacağım. Birkaç tane drapaj örneği ve kalıp çıkarması ile ilgili videoları oralarda bulabilirsiniz. Bu videoda tasarım ve mankeni hazırlama kısmından ziyade kalıpların nasıl çıkarıldığını anlattığımız bir video olacak. Yeni başlayanlar diğer videolarıma da oynatma listesindeki linklerden ulaşabilirler. Modelimizi tasarladıktan sonra tabii ki biliyorsunuz birkaç tasarlama sonucunda bir model elde ediyoruz ve kalıplar sonucunda Amerikan bezimizi düz boy ipliğine göre mankenimize yerleştirdikten sonra sınav sorusu asimetrik olduğu için asimetrik bir drapeli model hazırlamaya gayret ederek kalıp çıkartmaya başlayacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı, desteklemeyi, yorum yazmayı ve arkadaşlarınızla beğenmeyi unutmayınız lütfen. Drapaj kalıbına çıkarmadan önce bütün işaretlerimizin, ok yönlerimizin ve önemli yerlerin işaretlenmesi ve kalıba o şekilde aktarılması gerekiyor. Bunların hepsini de manken üzerindeyken yapmış olmamız gerekiyor. Birazdan kalıp çıkarırken neden çok önemli olduğunu anlayacaksınız. Burada drapeleri verdiğimiz ok yönleri ve numaraları, nereden nereye yapılacakları ve katlama yerleri de işaretlenmiş durumda gördüğünüz gibi. Tüm işaretlerimizi aldığımızdan emin olduktan sonra ön beden kalıbımızı manken üzerinden çıkarıp masanın üzerine şöyle bir seriyoruz ve genel görüntüsüne bakıyoruz. İlk kalıbımızı çıkardıktan sonra asıl bizim drapaj modelimizin olup olmadığına numune dikiminden sonra karar vereceğiz. Şu demek olmuyor. Biz modelimizi tasarladık, kalıbımızı çıkardık, bizim işimiz tamamdır. Hayır, bazen kalıptan sonra ve dikildikten sonra drapaj modelimize bazı aksaklıklar çıkabilir. O aksaklıkları düzelterek yeniden bir kalıp çıkarmamız gerekiyor. Tekrar manken üzerine koydu Semra Hanım bunu. Aynı hızda aynı modeli vermeye çalışacak. Ondan sonra tekrar kalıbını çıkaracak.
Drapaj eğitimlerinde en fazla bizim zamanımızı alan şey manken üzerinde tasarımını yapmaktır ve zamanla elinizin alıştığından emin olabilirsiniz. Hiç yapmadan veya bir kere yaparak sınava girenler genelde başarısız oluyorlar. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Sadece izlemek size hiçbir zaman başarıyı getirmeyecektir. Tabi sadece ustalık sınavı olarak da düşünmeyin. Birçok haute couture giyimin, fantazi giyimin, gece kıyafetinin, gelinlik, abiye, nişanlık giysilerin kalıpları da bu şekilde hazırlanmaktadır. Kişiye özel ölçülere göre de yapıldığında o kadar güzel modeller görüyoruz ki hayran olmamak elde değil. Aynı zamanda Instagram hesabım dikiş sınıfında birçok drapaj örneğine ve modeline ulaşabilirsiniz. Öne çıkan hikayelerime sabitledim. Ustalık sınavı ile ilgili gönderilerde orada öne çıkan hikayelerimde sabit. Hadi şimdi artık kalıbımızı çıkarmaya başlayabiliriz. Kalıp kağıdımızda ilk önce dik açılarımızı oluşturacağız. Yani dikine bir düz boy ipliği çizip enine bir göğüs çizgisi oluşturacağız ve kalıbımızın referans olarak buradan başlaması gerektiğini bileceğiz. 90 derecelik bir açı oluşturuyoruz. Eğer kumaşımızı verevden kullanmışsak da verevden kullandığımızda da bize düz boy iplik çizgisi gereklidir. Düz boy iplik çizgimizi referans alarak verev oluşturuyoruz. Parşömen kağıdımızın altına Amerikan modelimizi koyduk. Amerikan bezinden hazırlamış olduğumuz drapaj modelimizi koyduk. Ve ilk önce kabaca çizgilerini çıkarıp daha sonra riga cetvellerden ve ölçülerden faydalanarak kumaşımızın simetrisini ve asimetrisini kontrol edeceğiz. Kol oyuntuları birbirine eşit mi? Omuz çizgileri, yan dikişler simetriye ve asimetriye göre ayarlanmış mı? Bakınız, önce elimizle çiziyoruz, daha sonra cetvellerimizden yardım alıyoruz. Sonra ölçü kontrolü ve karşılaştırması yapıyoruz. Ön bedenin ölçüleriyle arka bedenin ölçüleri aynı olmadığı zaman birbirini tutmayacaktır. Kalıp birbirini tutmadığı zaman da gene dikişimiz bozuk olacaktır ve istediğimiz sonucu elde edemeyeceğiz. Yan dikişi tekrar bakın riga cetvel ile düzeltiyor. Buraları biraz ayrıntılı anlatmaya çalıştım. Diliyorum ki ayrıntılı olarak da anlaşılıyordur.
Kumaş ve kağıt aynı sonuçları doğurmayacağı için de mutlaka bizim karşımıza düzeltme yapmamız gereken yerler çıkacaktır. Etek ucundaki sarkmaları önlemek için yan dikişlerden 2 santim yukarıya çıkarak tekrar kılıç rigamız ile etek ucu düzeltmelerimizi ön ve arka bedenlerde olmak üzere yapıyoruz. Bazı drapaj modellerinde ön veya arka iki farklı parçadan oluşabilir. Onlarda da her parçanın tek tek kalıbını çıkarak ölçü eşitlemelerini yapmamız gerekiyor. Evet, hoşumuza gitmedi. Yeniden çizerek yeni bir kol oyuntusu oluşturacağız. Söylediğim gibi bu bizim ilk kalıbımız. Bu ilk kalıbımızdan çıkan ürünü diktikten sonra bizim tasarımımızın ve kalıbımızın nasıl sonuç verdiğini görüp modelimize öyle karar verip ana kumaştan keserek bluzumuzu dikeceğiz. Bu sadece bir kalıp hazırlama aşamasıdır. Şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Amerikan bezinden tasarımımızı yaptıktan sonra kalıbımızı çıkarıp hemen dikebiliriz. Böylece bluzumuzu elde edebiliriz. Drapaj öyle bir şey değil. Kalıp hazırlama da öyle bir şey değil. Drapaj tekniğiyle hazırlanmadığı zamanlarda bile kalıp birkaç numune dikiminden sonra onaylanır kişi tarafından. Kalıpta tasarladığımız veya hayal ettiğimiz şey bazen aynı sonuçları vermeyebilir. Biz doğru sonucu bulana kadar kalıp çıkartmaya ve denemeye devam ederiz. Tabii ki her kalıpta olması gereken kol takma işaretleri, çıt işaretleri, gerekli diğer işaretler bu kalıp üzerinde gösterilmelidir. Bu kalıpta çıkardıktan sonra dikiş paylarımızı kalıp üzerinde mi göstereceğiz, yoksa kumaşa yerleştirdikten sonra mı dikiş paylı yapacağız? Yani kalıplarımız dikiş paylı mı olacak, dikiş paysız mı olacak? Bu aşamada karar vereceğiz. Sınava gireceklere ben kalıplarının dikiş paylı hazırlanmasını öneriyorum. Çünkü sınavda zamana karşı yarıştığımız için aynı zamanda modeli keserken bir de dikiş paylarını vermek için uğraşmayın, zaman kazanın diye. Kumaşımızı kağıt üzerinde hiç esnetmeden ve özelliğini bozmadan bakın şimdi drapelerin işaretlerini alıyor Semra Hanım. Ok yönlerini belirtecek, onların çizimini yapacak. Şurada dikkat edilmesi gereken şey drapelerin ne tarafa doğru katlanacağını bilmek. Yani kalıba aktarmaktır. Kalıplarımız üzerinde ne kadar çok yazı, işaret, sembol ve kendimize notlar olursa o kadar unutmayız ve kalıbımız güzel olur ve istenilen sonucu verir. Aynı şekilde gene etek ucundaki düzeltmeleri yapıyoruz. Ve kılıç rigamızla drapelerin geliş yönünü işaretleyerek kalıp üzerinde yönünü belirliyoruz.
Buraya kadar eğer videomu izlediyseniz lütfen hala izliyorum diye de yorumlara yazın. Ben böyle videolarımda arada sırada küçük parolalar koyuyorum ve videoları sonuna kadar izleyenler ve uygulayanlardan öyle güzel mesajlar alıyorum ki hocam videolarınız sayesinde ustalık sınavını geçtim, hocam videolarınız sayesinde ben bu işi başardım diye çok mutlu oluyorum. Ben hala buradayım diye yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Bakınız ok işaretlerimizi de yaptık. Hızlandırılmış bir video olmasını çok istemedim. Çünkü drapaj ve kalıp eğitimi hızlandırılmış videolarla olmaz. Dolayısıyla videomuz biraz uzun olacak. Şimdi burada bakınız 90 derecelik bir daire oluşturdu, açı oluşturdu. Burası çok önemli. Başa döndük. Bu açıya göre kol oyuntumuzda kol takma yerini işaretliyor. Burası genel olarak 4,5-5 santimden işaretlenir. Aynı şeyi diğer kolda da yapacak çünkü modelimiz asimetrik bir model. Tabii ki bu işareti kol kalıbımıza da taşıyacağız. Bu videoda kol kalıbı çıkarmadık. Yeteri kadar uzun olduğunu düşündüğümüz için kol kalıbı ile ilgili bir videom oynatma listesinde var. Aşağıda bakabilirsiniz. Başka bir kol videosu da çekeceğiz inşallah. Burada da sınava giren diğer arkadaşımız Gülsevim'le birlikte kontroller yapılıyor. Fikir alışverişleri yapılıyor. Arkadaşları kontrol ediyor. En sevdiğim şey dikiş sınıfındaki dayanışma ruhu. Burada da gördüğünüz üzere son derece birbirini destekleyen insanlar bir arada kalıbın hazırlanmasına yardımcı oluyorlar. Ama hiçbiri sınavda olmayacağı için bütün sorumluluk Semra Hanım'ın kendisinde oluyor. Bu sınav sonuçlandı. Gülsevim'le birlikte Semra Hanım sınava girdiler ve çok güzel notlar alarak ustalık sınavını başarıyla tamamladılar. Bunun da müjdesini buradan size vermiş olalım. Gülsevim de kendi modelini hazırlayacak. İki ayrı modeli ayrı ayrı kalıp çıkartmasını çekmeye vakit olmadığı için sadece bir model üzerinden şu an ilerliyoruz. Az önce yaptığımız tüm işlemler ön beden üzerineydi. Şimdi arka beden kalıbı çıkarılacak. Arka beden asimetrik değilse, simetrikse eğer yarım beden olarak da çalışabilirsiniz. Bütün beden olarak da çalışabilirsiniz. Yarım bedende kumaş katına veya arka ortası dikişli olacak şekilde hazırlayabilirsiniz. Bazı modellerde arka beden asimetrik olduğu için arka bedeni bütün olarak hazırlıyoruz. Bu modelimizde arka bedenimiz simetrik ama biz tasarımımızı Bütün olarak hazırladık. Yarım beden yapmadık. Kalıbını daha kolay çıkarırım. Böylece ölçü kontrolümü daha kolay yapabilirim dedi. Bu şekilde arka bedenin kalıbını da tekrar çıkarıyoruz. Bakın bunun üzerine birinci deneme diye yazmışız. Arka bedende de 90 derecelik açılarımızı hem kalıp hem kumaş üzerinde oluşturduk. Tekrar ediyorum. Bu arka ortası, düz boy iplik ve yatay olarak göğüs çizgisinin birbiriyle çakışmasıdır. Kalıp üzerinde önce o çizgiyi çiziyoruz. Bu çizgilerimizi çakıştırıp kalıbımızı çıkarmaya başlıyoruz. Bu başlangıç noktasından ilerlediğimiz takdirde kalıbımız az hatalı veya hatasız olacaktır. Bunu hem tasarım üzerinde hem de kalıp üzerinde belirtmeyi unutmayın lütfen. Ön bedende yaptığımız tüm işlemleri arka bedende de yapıyoruz. Kumaşımız daha esnek, bunu unutmayın. Kağıdımızda bir esneme yok. Burada özellikle çektim burayı. Yanlış ve eksik çizdiği için Semra'nın baştan sona kalıbını siliyor ve yeniden bir kalıp çizimi yapacak. Bizim işimiz böyle bir iş biliyorsunuz. Sürekli denemeler ve yanılmalar üzerinedir ama en güzel sonucu elde edene kadar da kalıp çıkartmaya devam ediyoruz. Eğer kendi kalıplarımızı oluşturmak istiyorsak arka yaka oyuntusu, ön bedenle arka bedenin yan dikişlerinin ölçülerinin aynı olması, omuz dikişlerinin aynı olması gerekmektedir. Simetrik bir model olduğu için tam ön ortası çizgisinden ikiye katlayarak bir tarafta yaptığı düzeltmeleri diğer tarafa taşıyacak şimdi. Bu videomuzla ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sorularınızı da mutlaka yorumlar kısmına yazın. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Tüm videolarımızın yorumlar kısmını da okuyun. Orada da birçok sorunuzun cevabını bulacaksınız. Burada da Gülsevim'in modelini gördünüz. Devam ediyor o da yapmaya. Evet, tekrar ön bedene geldik, arka bedene geldik. Omuzları ve kol oyuntularını kontrol ediyoruz. Yaka dökümlü bir yaka olacak, onu yaptım. Eğer dökümlü olmayan bir yaka tasarlayacaksanız bunun da biye veya pervazla temizlenmesi gerektiğini lütfen unutmayınız. Hiçbir zaman hiçbir yakayı kıvırarak dikmeyiniz. Onun mutlaka bir temizleme tekniğiyle temizlenmesi gerekiyor. Bunu da dipnot olarak belirtelim. Etek ucu düzeltmelerimizi yaptık. Tabii bunu kesip diktikten sonra nasıl olacağını da çok merak ediyoruz. Çok güzel heyecanlar olduğunu düşünüyorum ben. Her drapaj kalıbı hazırladığımızda her öğrencimin özellikle ilk dikimini heyecanla bekliyorum. Bu da benim mesleğimin en güzel yanlarından biri.
İlk olarak manken üzerinde tasarladığımız tasarım ile kalıbını çıkarıp diktiğimiz ürünün birbiriyle aynısı olması gerekiyor. Bir iki ufak değişiklikler belki yapabiliriz. Bir iki belki farklılık olabilir ama birbirinden çok farklı olmayacak. Asimetrik bir model olduğu için kumaşımızı ön bedende tek kat serdik. Düz boy ipliğine veya verev çizgisine dikkat ederek kalıp işaretlerimizi kumaşa geçiriyoruz. Gene bakınız, referans aldığımız şey kumaş üzerinde de o 90 derecelik oluşturduğumuz dik açılı yerimiz oluyor. O çok önemli. İşaretlerimizi geçirirken de riga cetvellerle kullanıyoruz. Bazen bazı sınavlarda asimetrik modellerde kişi tekstil sektöründe alıştığı şekilde elini kalıbın üzerine koyarak sadece hiç iğnelemeden kumaşını kesmeye başlıyor ve bu bizi çok üzüyor gerçekten. Hiç doğru değil. Zaten çok büyük bir puan kırılmasına neden oluyor. Kumaş kesimi de önemlidir çünkü kaydırabilirsiniz ki kayıyor zaten mutlaka. Riga ile gene düzeltmelerini yapıyor. Bunlar hep teknik çalışmadır. Hiçbir zaman kumaşınızı sabitlemeden, iğneleyip veya üzerine ağırlık koymadan çizim ve kesimini yapmayın lütfen. Eğer drapaj videolarımın ve kalıp videolarımın devamı gelsin istiyorsanız da bunu yorumlar kısmında lütfen lütfen belirtin. Çünkü izlenme aldıkça veya talep gördükçe video hazırlamaya devam ediyoruz biliyorsunuz. Talep görmediği zaman bir daha çekmek istemiyoruz. Gülsevim'in modeli de çok çok güzel oldu. Bakınız o da bütün işaretlerini aldı. Almaya devam ediyor. O bir yandan çalışırken Semra Hanım da arka bedenini şimdi kesiyor. Ön bedenini kesiyor <laughs> pardon. Arka bedenini de kestikten sonra dikişini yapacak. Burada işaretler aldık. Sonuna kadar drapeleri kesmedik. Sadece rahat döndürebilmek için bir miktar yere kadar yaptık. İlk önce drapelerimizi veriyoruz. Katlayarak iğneleyecek. Gerekirse dikiş aşamasından önce hafifçe bir ütü oraya yapabiliriz. Modele göre değişir. Yani ben bazen bazı şeyleri söylediğimde her seferinde ütülenmesi gerektiği veya her seferinde öyle yapılması gerektiği düşünülüyor. Dikiş tekniklerinde bazı şeyler kumaşa ve modele göre değişir. Bazen ütüleriz, bazen sonra ütüleriz. Bazen öncesinde yaparız, bazen sonrasında yaparız. Drapeleri katladıktan sonra bedene dikmek için iğneliyor. Buraya bir dikiş yapılacak, ütülenecek ve bluzu dikmeye devam edecek. Bu numune dikişidir, unutmayalım. Eğer bundan iyi sonuç alırsak kalıplarımızla bluzumuzu keseceğiz. Almazsak kalıplarımız üzerinde düzeltmeler yaparak Tekrar bluzumuzu dikeceğiz. Kalıp üzerinde yaptığımız düzeltmeleri de başa dönüp tasarımımızın üzerinde yapmış olmamız gerekiyor. Yani ilk yaptığımız tasarım, kalıbımız ve çıkan sonuç birbiriyle aynı olması gerekiyor. Ön bedenin drapeleri verildi. Omuzlar ve yan dikişler dikilecek, kol takılacak, yaka ve etek ucu çalışması yapılacak. Sonucu eminim sizler de çok merak ediyorsunuz. Bu çok güzel bir bluz ve kalıbı oldu hanımlar. Ama emin olun 7-8 kere belki Semra Hanım bu tasarımı yapmak için çalışmıştır. 7-8 kere de bu bluzu dikmiştir. Bu videoda göründüğü kadar kolay olmadığını da lütfen ama lütfen bilin. Ve sizler de sınava hazırlanırken bu şekilde hazırlanmanız gerektiğini, mutlaka çok çalışmanız gerektiğini, denemeler yapmak gerektiğini de bilin. Sadece sınav olarak da düşünmeyin. Dikiş eğitiminin en üst seviyesi drapaj eğitimidir. Drapaj yapan ve uygulayan kişilere artık biz tamam sen usta oldun diyebiliriz. O açıdan sınava girmeyi düşünmüyorsanız bile kendinizi bu konuda da eğitin lütfen. Bakın kendi üzerinde tabii ki ilk önce deniyor. Kumaşlar konusunda da hangi kumaşları kullanmalıyızla ilgili çok soru geliyor. Onunla ilgili de Instagram sayfamda birçok gönderi var. Genel olarak hafif esnek kumaşlar tercih ediyoruz. Kumaş ismi bir tane iki tane söylediğim zaman sadece bunlar üzerinde etrafında dönülüyor. Ama birçok kumaştan drapaj yapabiliriz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sonuç elde edeceğiz bundan. Kumaşta biz bunda hafif krep bir kumaş kullanmıştık ana bedende. Onunla ilgili de videolarım dediğim gibi öne çıkan hikayelerimde sabitlendi. Her gönderimde de ve her farklı drapaj çalışmasında da kullandığımız kumaşlarla ilgili bilgilendirme yapıldı. Artık heyecan dorukta. Bluzumuz bitmek üzere. Kalıbımız nasıl sonuç vermiş görmek üzereyiz. Yan dikişler ve omuzlarda dikiliyor. Bu aşamalara atlaya atlaya çekmek istemedim. Siz de görün istedim. Dikildikten sonra gene tabii ütüsünü yapıp mankenimize giydiriyoruz. Ve bakınız güzel bir sonuç elde ediyoruz. Harika oldu. Semra Hanım yüzündeki mutluluktan da bunu anlayabilirsiniz. Kalıbımızda şöyle bir hata olduğunu görüyoruz. Arka bedende, arka göğüs genişliğinde bir daralma oldu. Onu kalıp üzerinde düzelteceğiz. Düzeltmemiz gerektiğini söylüyorum. Hatalarını ve eksiklerini söylüyorum. Sadece arka bedenin orasında bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Kalıba geri döneceğiz. Bu düzeltmeyi yaptıktan sonra arkadaşları tarafından da tebrik ediliyor Semra Hanım. Diğer modelimizde yanda gördüğünüz gibi ön bedende de bakın şurada bir kasma oldu. Demek ki beden kalıbımızı biraz daha genişletmemiz gerektiğini buradan anlıyoruz.
Lütfen dikiş sınıfını takipte kalın ve eğitim videolarımızı izleyin. Siz kendi emeğinizsiniz, unutmayın. Daima dikiş sınıfında kalın, daima sevgiyle kalın. Bu gurur hepimizin, Semra'nın, Gülsevim'in, benim ama sizin de unutmayın. Hoşça kalın.